Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Lego videosu çekeceğim. Bu benim ilk Lego videom olacak. Umarım beğenirsiniz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın, yorum da yazın. Devam gelmesi için like atın. Bunu unutmayın hadi.
Ben konuşayım mı?
Sus Gökhan. <laughs> Şimdi Ayaz'cığım sen şunu tutsana be. Şuraya. Şöyle ha. Tamam, teşekkürler. Şimdi arkadaşlar ilk olarak böyle parçanız vardır. Ya yoksa da boş verin. Size daha kolay bir yöntem göstereceğim. Bu parçanız yoksa varsa ilk önce şöyle bir şey yapacaksınız. Bunu buraya şöyle bir parça veya istediğiniz bir parça böyle. İstediğiniz bir parça böyle bir şey olsun sadece. Robotunuzun rengine uyumlu olsun yeter. Sonra öbür öbürüne böyle yuvarlak bir parça şöyle. Kamerayı sallamayın. Şöyle bunu da öbür tarafa takıyorsunuz. Böyle bir görüntü alıyor. Sonra böyle bir parça tekli böyle rengine uyumlu olacak yine. Ve üstüne bu parça. Bu parçanın şu tarafı şöyle yuvarlak tarafı var. Yuvarlak tarafını şunun üstüne takıyorsunuz. Ve robotumuz hazır. Nasıl?
Güzel.
<laughs> Tamam. Başka bir Lego videosu, başka bir Lego çek yapalım şimdi. Şunu tutun. <laughs> Şuraya baksanıza dağıttım. Evet.
Dur ben konuşayım.
Al konuş hadi.
Ee, merhaba arkadaşlar. Bugün Atilla, e, Atilla ile ikimiz Legoları döktük. Umarım çok beğenirsiniz. Abone olmayı, tıklamayı unutmayın. Bana mesajlarını gönderin.
Tamam tamam hadi sus sen de yeter artık. Ha, arkadaşlar başka bir Lego bilgisi. Bakın böyle bir televizyon, ya büyük bir bilgisayar olur bundan veya bir e, televizyon olur.
Televizyon.
Büyük bir televizyon işte böyle bir şey olur.
Ben alayım.
<clears throat> Gökhan sen bir sus lütfen. Heh. Tamam. Evet arkadaşlar, ben de böyle bir Lego Ninjago seti aldım. Böyle. Onun içinde böyle bir adam da çıktı. Çok güzel. Ve bunu da kendim yaptım. Böyle garip bir şey ama çok güzel. Hepsini çok seviyorum. Bu da var. Çok güzel bir kılıç püsküllü. Al oynasana Ayaz Legolarla. Ve böyle bir şey yaptım. Siz istediğiniz gibi mesela Lego pratik bilgiler vereceğim şimdi size. Videonun amacı o çünkü. Lego pratik bilgilere başlayalım. Evet arkadaşlar, siz de bu Lego'dan var mıdır bilmiyorum. Bu Lego'dan alın bir tane. Şimdi kafadan uyduracağım bir şeyler. <laughs> Çünkü kendim yapıyorum. Ayaz gel, kameramanım benim, gel. Tut bunu.
Buraya. Evet arkadaşlar, şimdi böyle iki tane parça alın. Bunun rengi önemli değil. Bunu şurasına şöyle takın. Şöyle bir şekil alacak. Sonra <clears throat> e, o parça nerede? Ha tamam. Şöyle bir parça alın. Bu parçayı buraya takın. Ee, sonra dur. Aa, hiç olmadı ya. Düşündüğüm şeyi elde edemedim ama yine de yapalım bir şeyler. Şimdi şöyle bir parça alın. Fark etmez. Gökhan şıpırdatma ağzını. Evet, şöyle bir silah yapabilirsiniz. Böyle böyle basıyorsun ve buradan lazer fırlatıyor. Böyle bir silah.
Su silahı.
Su silahı gibi bir şey. Lazer silahı mı bu? Brawl Stars oynayanlarınız varsa benim videolarımı unut- izlemeyi unutmayınız. Lego arıyorum şu an. Legolarım nerede? Heh. Hmm, şöyle bir... Olmuyor. Hı. Hayır hayır. <clears throat> Tamam. Kaldı. Bir şey olmaz. Şimdi arkadaşlar böyle biraz video sessiz oldu. Böyle bir parçayı alın. Yok ya, bu olmasın. Tamam. Bak, öbür pratik bilgiyi gösteriyorum. Böyle bir parça alın. Böyle fırlatıcı. Varsa tabii, bu çok nadir bulunuyor. <laughs> O ses ne? Böyle bir fırlatıcı alın. Bunu hepiniz biliyorsunuzdur. Ne oluyor, o ses ne?
<laughs>
Ses sor. Şimdi ucuna böyle bir şey takın. Ya yapma şu sesi bak. Bunu açın. Aa, bunu takın. Bunu takın. Böyle bir, böyle bir şey olacaktır. <laughs> Sessiz. Video bozuyor. Hı, bir şey olmaz arkadaşlar.
Bozmak için kendimizi şey.
Kusura ta- kusura bakmayın. Kalkmayın ne ya. Hmm. Sonra e, yaptığınız mesela bu evin bir bölmesi olsun. Evin dış kısmına böyle korunaklı olmak için bunu takın. Şuradaki düğmesine basıyorsunuz. Pam! Fırlatıyor. Bu da bir pratik bilgi. Ee, neredesin ha? Gökhan boz üstüne oturmuşsun benim yaptığım robotun. <laughs> Ee, robotun kolu gitti. Daha demin kolu burada. Ha, tamam buradaymış. Evet arkadaşlar, robotunuzu robotunuza böyle takabilirsiniz. Bakın. Böyle robotunuz böyle vurur etrafa böyle. Çuf böyle. Güçlü bir robot olur. Evet arkadaşlar, bu pratik bilgiler bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Göre, gö- gösteriyor mu beni şu an kamera? Tamam. <clears throat> Videoyu kapat deyince kapa bak. Elim şu an tersti benim. Evet arkadaşlar, görüş görüşürüz. Evet.